Merhaba sevgili dostlar. Anne ve babadan aktarılan parasal enerjiler için iyileştirme ritüeli. Yeşil bir mum, beyaz bir mum, bir bardak su, kağıt kalem, aile fotoğraflarından biri ya da birkaçı, bir çeyrek altın ya da değerli bir taş, para da olabilir. Sakin bir alan seçin. Beyaz mumu ruhsal temizliği ve saf enerjiyi temsil etmesi için solunuza, yeşil mumu ise bolluk ve bereketi çekmesi için sağınıza yerleştirin. Gözlerinizi kapatın, üç dört kez derin nefes alıp verin. Sonra ailenizden aldığınız parasal kavramları düşünün. Onlardan nasıl inançlar almış olabilirsiniz? Ailenizle ilişkiniz nasıldı? Anne ve babanızın finansal geçmişini, onların para ile ilgili duygusal yüklerini ve inançlarını gözünüzde canlandırın. Şimdi geçmişi serbest bırakma zamanı. Kağıdın üzerine anne ve babanızdan aktarılan finansal inançlarınızı yazın. Örneğin para kazanmak çok zor. Bu inançları yazarken bunların sizin üzerinizdeki etkilerini de fark edin. Yazdığınız bu kalıpları bir kenara bırakın ve bunların sadece geçmişin yansıması olduğunu hatırlayın. Şimdi anne ve baba ile bağ kurma. Eğer aile fotoğrafını yanınıza aldıysanız, fotoğrafların üzerine anne ve babanızla ilgili finansal kalıpları iyileştirme niyetini yazınız. Fotoğrafın arkasına şu cümleyi yazabilirsiniz. Anne ve babamın finansal yüklerini kabul ediyorum ve onları sevgiyle salıyorum. Şimdi bu mirası sağlıklı bir bolluk bilinciyle dönüştürüyorum. Bir bardak suyu elinize alın. Bu suyu aileden aktarılan olumsuz kalıpları arındırma niyetiyle tutun. Bu su geçmişin parasal kalıplarını ve yüklerini arındırır. Zihnimdeki ve kalbimdeki her eski parasal düşünceyi temizler. O halde şimdi bolluk enerjisini çekmek. Yeşil mumu yakın ve mumu izleyerek bolluk enerjisini çekmeye niyet edin. Şu olumlamayı yapın. Ben annemden ve babamdan aktarılan tüm olumsuz parasal kalıpları bırakıyorum. Bolluk ve bereketi hayatıma kolaylıkla çekiyorum. Para sevgiyle ve kolaylıkla hayatıma geliyor.
Mumun ışığının size ulaştığını ve her nefeste daha fazla bolluk ve huzur hissettiğinizi hissedin, duyun, görün ve oluşturun. Seçtiğiniz objeyi avucunuza alın ve bir süre ona odaklanın. Ve o objenin bolluk ve şansı simgelediğini bilinçaltınıza kodlayın. Suyu için, kağıdı yakın. Mumları söndürürken yeşil mumun sizin için bolluk ve bereketi simgelediğini yeniden hatırlayın. Ve yeşil mumun ışığının bu bolluk ve bereketi size ulaştırdığını hissedin. Söndürürken bolluk ve huzur hayatımın her alanına akar. Şimdi kendi parasal şifamı ve bolluğumu yaratıyorum deyin. Beyaz mumu üflerken de tüm geçmişin arındığını ve temizlendiğini düşünün. Olsun o halde.